İstidatların açılmasıyla kabiliyetler ortaya çıkar. Birinci bölümde konuşma istidadının açılmasıyla ortaya çıkan sayısız kabiliyetten bahsetmiştik. Bunu diğer istidatlar için de kıyas edebilirsiniz. İnsanda sayısız istidat çeşidi, her birinin içinde de sayısız kabiliyetler var. İstidatları çekirdeklere benzetiyor ve onların gelişmesi için de cari kanunlara tabi olması gerektiğini ifade ediyoruz. Şu halde bütün çekirdekler su ile çatlar. Çimlenmesi için en uygun ortamda topraktır. İnsanın istidat çekirdekleri için de böyledir. Öncelikle o çekirdeği verimli bir toprağa atmak, temiz yani zehirsiz bir su ile sulamak gerekir. Temiz su, verimli toprak diyoruz. Aksi durumlarda da istidat çekirdekleri açılır. Lakin çıkan mahsul zararlı bir hale dönüşür. Örneğin bir marul tarlasını fabrika atığı toksik bir suyla sularsak bünyesinde zehir birikir, yiyenlere de zarar verir. Zahiren dışı süs, içi pis haldedir onun. O yüzden istidadı çatlatan su da çok önemli. Temiz su, verimli toprak. İstidat çekirdekleri sevgiyle büyüyüp olgunlaştığı gibi açıldığı ortamda da sevgi ister. Sadece kendini seven başka kimseyi sevemez. Kibir ve benlik başkasını sevmeye, şefkat etmeye engeldir. Toprak, tevazu ve mahviyet toprağıdır. İstidat çekirdeklerini gurur, kibir ve enaniyetten uzak ortamlarda çimlendirmek gerekir. Bir sonraki videoda istidatların açıldığı ortamlara temas edeceğiz. Hoşça kalın.